Herkese selamlar. Yepyeni bir ExtremeCraft bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda bu girişi değiştirmem lazım. Neyse. Evet arkadaşlar, base'imizdeyiz. Yağmur yağdığı için base'imden videoya girmek istedim. Çünkü dışarısı leş gibi görünüyor abi. Hemen bakalım hatta. Evet. Buralar dağlık olduğu için görünmüyor. Bir de yağmur olayı var. O yüzden birazcık sıkıntı yaşayırık. Bu bölümde ne yapacağız? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Notlarım da vardı sanki. Bir dakika bir düşünmem lazım birkaç saniye. Şimdi şöyle bir base'in etrafında bir dolanalım. Ne eksik, ne değil bir bakalım. Ben şuraları göstereceğim. Yağmurun dinmesini bekliyorum. <laughs> Tamam mı? Bu yüzden gösteremiyorum. Yağmur çok kötü çünkü. Ben onu aslında şey yaptım diye biliyorum. Yağmurun yağış seviyesini düşürdüm diye biliyorum ama demek ki düşürememişiz. Onu ayarlarız şeyden. Texture pack'imizden. Tamamdır. Şimdi buradan bir 60. Bu ne oğlum, bayağı bir buğdayımız varmış bizim. Niye burada hepsi? Düzenli olsun abi. Biz düzenli adamız. Orada havuçlar vardı. Havuç almıyorum yanıma. Sadece buğday lazım. Hemen uçalım. İneklerimizi bir besleyelim. Gece olmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden bu kadar uğraşıyoruz. Çünkü leş gibi görünüyor ve gösteremiyorum. Yağmurdan görünmüyor. Hemen şu inekleri ben bir besleyeyim, çiftleştireyim. Evet arkadaşlar, ineklerimizi çiftleştirdik. Şimdi sıra koyunlarımızda. Tamamdır. Koyunlar da bitti. Sıra geldi domuzcuklarımıza. Sanki 16 tane alsam yetecekmiş gibi. Evet, biraz koyun katliam yapmıştık sanki biz burada, yanlış hatırlamıyorsam. Tamamdır arkadaşlar, koyunlarımız da bitti. Şuraları bir kapatalım. Buraları ben açıyorum sürekli beslerken. Çık lan. Burada mı açık? Çık. Tamamdır. Koyun nereden çıktı? Domuzlar da beslendi. Gece oldu mu? Olmadı. Neyse, kazılardan ne çıktığını göstereyim ilk önce. Zaten dur bir dakika. Burası görünüyor. Burayı gösterebilirim. Size ilk bölümde, bundan önceki bölümde, ilk bölümde değil. Buraları böyle genişleteceğim demiştim. Şu taraf fazla görünmüyor. Yağmur deyince orayı da göstereceğim. Ben bayağı bir genişlettim. Bayağı da malzeme çıktı. Hala da devam edecek bizim bu. Mesela nereye kadar? Şu dağa kalkacak. Şuralara kadar uzatırız. Ama şu dağın hizasında bırakacağız arkadaşlar. Çünkü yapıları yaptıkça, nereye ne geleceğini anladıkça genişletmeye devam edeceğiz. Şu dağa da kalkacak. Buralar düzlenecek. Şu ilerisini kaldırmayacağız. Bu ilerisi aynı olduğu şekilde duracak. Ama bir buraya bir duvar set gibi bir şeyler çekebiliriz. İlk projelerimiz bunlar. Hemen neler çıktı onlara bir bakalım. Toprak. Hemen şunları ben bir taşıyayım. Bunları bir atalım buraya. Sen normal toprak mısın? Evet, normal topraksın. Senin burada ne işin var? Burası normal toprakların yeri. Bunlar da tamam. Ananı avradını, kör oldum. Şimdi biliyorsunuz burada bizim bir tane AFK sistemimiz vardı. Mob farmımız vardı. Bunu ben iptal ettim. Ve şu an gördüğünüz gibi efsane bir farm yaptık buraya. Bakın şu an doğdu.
Bak burada efsane bir barut farmımız var. Bunu açıyoruz. Aynı ezici bir sistem var burada. Sonra buraya barutlarımız doluyor. Tabii bunu da boşaltmıştım. Onu da göstereceğim ne kadar barutumuz olduğunu. Hatta biraz da fişek depolasa iyi olur. Çok karanlık görünüyor. Leş gibi şu an video var ya. Bunu da azaltma şeyini falan açtıydım ben ya. Neyse. Devam ki. Evet. Şimdi geldik base'imize. Tamam bakın. Şunların hepsiyle barut yapacağım abi. Şeker kamışlarının yerini karıştırıyordum ben de. Kemik tozu alsa iyi olacak. Tamamdır. Kemik tozlarımızı da aldık. Şimdi biliyorsunuz. Burada bir tane şeker kamışı. <laughs> Şeker kamışı farmımız var. Mini sistem. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bir yandaki. Tamam, şeker kamışımız varmış ya. Sıkıntı yok. Bas abi bas. Kağıtları full çevir. Bayağı bir fişek yap. Fişekleri bir yerleştirdim. Zaten bunda da kağıt vardı lan. Doğru. Olsun. Fazla vazgeç çıkarmaz. Bunları hemen bir atalım. Göt gibi dedim gözü bu arada. Abi şu iki stek. Neyse ben neyin davasını yapıyorum abi. Hepsini yap ya. Şu iki siteyi ayır diyordum. Ayırmasa amına koyayım dur. Karışacak zaten onlar. Tamam. Bunları da at buraya. Bir stek kalsın. Hatta bir siteyi de ver. Şunları da şuraya at. Bunu da al. Koy abi bunları da buraya. Tamam mı? Sonra bana biraz ender incisi ver. Şunları al. Şunu al. Fazlalıkları buraya at. Hemen ulaşmak için. Bunlar zaten sürekli tükenen şeyler olduğu için orada fazla yer kaplamıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok o yüzden. Bunlar burada dursun. Ve şeker kamışlarımızı yerlerine yerleştirelim hemen. Bunları da buraya attık. Orada 3 stack var. Heh, fişek. 4 stack var. Tamam. Sıkıntı yok. Hadi abi şunun ikisini de buraya. Tamamdır. Başka. Elmasımız var. Heh, şunu hemen kazalım abi. Nerede benim servet kazmam? Gel bakalım buraya. Tamir yok mu sende? Yokmuş. Vay amına koyayım. Servet 3 mü lan bu? İyi güzel. Ha ben eşyalarımı kaybetmiştim ya. Geçen bölümde oğlum aradan çok zaman geçince böyle unutuyorum videolarda ne söylediğimi. Altın. Altınımız az kalmış evet. Bayağı bir var diyorduk. Fener vura vura. İçinden geçmişiz altın. Şunu al. Bu kızıltaş. Hayvan gibi kızıltaş var abi. Kömür. Kömürümüz yok. Şunları da hemen ben bir kırayım. Şu an bilgisayarım can çekişiyor. Ay. Fazla da çekişmiyormuş. Çekişse ısınır. Çekişse. Çekişse. Çekiç. Lan. Çekişse. Heh. Bir an dedim şeyleri söyleyemiyor mu? Çekişse ısınırdı. Tamam doğru söyledim. Bunları pişirmeye mi atacaktım lan ben? Evet öyle yapacakmışım. 12 tane. Devam ki. Tık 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 ya sistem mük. Tamam. Ne yapacağımı buldum. Ne yapacağımı buldum. Ne yapacağımı buldum. Hemen buraya bir fener getir. <laughs> Sokacağım fenerine. Abi her yere fener vurmamız lazım bizim ya. Bunun altını kazacağız. Fenerimiz yok abi. Bunu video arasında mı yapsam?
Buralar tam neyse, bunun altını yine yorucu bir iş olacak. Dedim şöyle soft soft takılak. Amına koyayım, yine kendime eziyet edeceğim bu videoda. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Çekmesi sıkıntı değil. Editlemesi sıkıntı abi. 2 saatlik videonun son bir saatine geldiğimde salıyorum abi editi. Bak şu an bile beynim yandı. Ne yapacağımı unuttum amına koyayım. Tamam, onu bir salalım ya. Şu etrafa bir bakalım. Ha, şunu bırakacaktım. Bunu bırakalım. Evet arkadaşlar, videomuza evden devam ediyoruz. Evimizden, yatak odamızdan, mükemmel yatak odamızdan. Aslında madene birkaç bir şey yapmıştım ama onu buraya koyma gereği duymadım. Biraz daha bu video ara video gibi olsun istedim. Soft video, relax video olsun istedim. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer videoda ağır işlerle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.